Dur gel oğlum. Zaten toza bak toza.
Gavur Gölü Havzası bizim ekmek teknemiz, geçim kaynağımız. Yıllardır bu işle uğraşıyoruz, e, aktarıyla. Geliyoruz, ekiyoruz. E, beklemediğimiz takdirde bizim serçe diye tabir ettiğimiz kuşlar çok büyük zararlar veriyor. O yüzden de her gün sabahleyin bu saatlerde gelip uykularımızdan taviz verip vatan millet için bir şeyler üretmeye çalışıyoruz. Kuşlar da tabii nafakasını arıyor ama sonuçta bizim de geçim kaynağımız olduğu için paylaşıyoruz. Onları da korkutarak öldürmeden.
Beklemezsen biraz zor oluyor. Ee, alışmazsa, alıştığı yere de zor çıkarıyoruz. İster istemez buradan uçuyor, öbür tarafa konuyor. Oradan uçuyor, bu yana konuyor. Tarlanın boyu uzun, <laughs> üç yüz metreye yakın. İster istemez bazı tarlaları iki üç kişiden bekliyoruz. Aktarı bizim için bir geçim kaynağıdır. Ee, her türlü ihtiyaçlarımızı karşılayan bir mahsuldür. Fazla bir masraf olmayan.